Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Rushkz. Bugün karşınızda orman geldi. Ee, o yüzden Volibear oynuyorum. Kolay olduğunu düşünüyorum. Hiç bilmiyorum. Volibear oynamayı da bilmiyorum. Hiç oynamadım. Bir kere oynadım herhalde hayatımda. Ee, orman desen hiç oynamam. Ne gank atabilirim ne bir şey yapabilirim. Ama deneyeceğiz. Ee, yanımda tabii ki de yine Ruby var. Buz uçaklı Irelia almış. Dünya eski Irelia birincisi. Bakalım bu maçta neler yapacak. Geçen e, biliyorsunuz bundan önceki videoda Yasuo oynamıştı, taşımıştı hesapta. Öyle yani.
Hesapta derken onu anlamadım. O bir, bir sıkıntı.
Ya ben taşıdım o maçı da.
Peki. Hadi sen öyle mutlu olacaksan öyle değil.
Neyse arkadaşlar, videoyu beğenirseniz videoya bir beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı <laughs> ve Discord'umuza girmeyi unutmayın. Haydi videoya geçelim.
Volibear zaten zor değil de.
Ben mi oynayamam?
Oynarsın bence.
Bakıyoruz. W. Volibear rakip pençeyle fiziksel hasar ve sekiz saniye yaralar. Bu yetenek işaretlemiş rakip kullanırsa hasarı artar mı artar. Tamam. Ben buraya gidiyorum.
Running back to my old life, but she leaves it burning. Speaking tongues in my head, yeah, that's the way you want it. She called me baby, you're not wasting time.
Yampri'yi almıştım artık be. Gel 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 gel. Giriyorum.
Bir.
Stunlayabileceğim mi? Lan!
Yuh, bu hasar ne oğlum?
Kanka vurdum vallahi ölme diye.
Yok yok iyi ya.
Çok vurdu oğlum.
Ben bunu alamam gibi ya, bakalım.
Gidip golemlerini çalayım. Hiçbir şey yapmıyorsun oğlum karakterde. Çok garip bir karakter. Ben bunu vallahi mainleyeceğim he. Hemen elo kasmak isteyenler bunu mainlesin abi.
Niye insanları kolsuz hero main ettiriyorsun?
Bakayım şuna dalabilir miyim?
Ayıp değil mi?
Baitle. Ananı sikeyim. O kadar da baitleme kral.
Aldı.
Aa, it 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 it. Bu ne oğlum? Yapma be.
Abi hiçbir şey yapmadan öldürüyor ya.
Ulan ben sana gelirdim tekrar ya. Şşş, duydun mu? Şşş. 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 Oğlum senin senin yanında Volibear'ım var, Volibear'ım. Sence bir şey olur mu? Ben adamın redine gitmem yok mu ya? Neyse ya, saldım ya da. Hala base atmadım ha. Uy, yine sikti seni.
Ay abi ya, sanki kuleden hasar yedim bir de ya. Şu cana bak.
Yedin kuleden hasar gördüm. E, alayım ben onu. İstiyor musun?
Alamaz. Gider gider base at.
İstiyor musun?
Aldı sana. Saçma hero abi adam.
Ne? Ulan kötü oldu ya. Base atmış olsaydım alırdım onu ya.
Yapacak bir şey yok abi ya, bu yapı yani. Binzo güçlüymüş. Bilmiyordum ben bu kadar güçlü olduğunu.
Ben de bilmiyordum babiş. Geldim. Geldim geldim geldim.
Abi adam base atmadan kesiyor yarı canla beni.
Evet.
Adam seni birazcık parçaladı be kral. Şşş, yat lan aşağı. Diyor sana adam. Az siktir. Ne yapacağım? Ananı sikeyim ya. Yanlış attım şeyi. Siktir git. Orospu çocuğu. Ejderimi çaldı ya. Sorry guys. Çarpı görmediniz abi. Çarpı çok kötü attım. Aa, Zinza yukarıda. Kill aldı. Bakayım Trundle yok. Trundle kaçamaz abi. Kaçtı mı lan? Kaçabilse şey yapardım. Şu an sana aşırı tilt adam.
Bir ses verdim ben. Bakabilir.
Dur be abim. Uf. Az siktir be.
Tam zamanında.
Evet, Zinza da gelmiş. Abi bir şey diyeyim, bu karakter çok saçma. Benim karakter. Vallahi arkadaşlar bakın, ben bile şey oynayan bir insan değilim. Ben hiçbir şekilde şey oynamıyorum yani. Jungle hiçbir zaman oynamam. Ama yok abi, çok saçma. Alın oynayın bunu. Adam mı girdi sana?
Yok. Kule altı.
Standa. Ah be, yetişemedim ya. Kral ya, yetişemedim sana.
Şuna gidiyorum şuna. Ya bu ne amına koyayım ya. Oynayın abi dediğim gibi. Ben bunu ben mainleyeceğim he. Müthiş bir karakter. Bu kadar eğlenerek orman oynadığım bir karakter hatırlamıyorum. Buna var ya saldırı hızı kasacaksın ha. Manyak bir şey olur. Geleyim mi? Allah. Ölme lan. Geldim. De adam kaçtı tamam. Kule altı girer mi sana? Yok. Abi benim iki buçuk K param, iki, üç K param var hatta ya. Ben bu sefer aynı hatayı yapmayacağım. Bence bir de bir çivili alalım. altı iki M Q. Evet. Ee, ben de tapı kastırdım. Neyse uğraşamayacağım. Bıraktım. Al onu ki. Kas en azından. Ne abi ne sure surrender'ı ya. Help help. Çarpım yok amına koyayım. Anneni sikim yanlış atladım.
Sağ ol. Tamam tamam, çık çık çık. Bence de çıkalım oradan. Ne yapıyor Trundle? Sonra bir de sana küfür edecek şimdi. Bak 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 bak. Ya böyle insanlarla uğraşmak gerçekten çok zor ya. Ruby adama bunları dedirtiyorsun ya. Mavimi çalmış orospu çocuğu. S S atmıyor mu? Yazık. Senin amına korum ben, neredesin lan? Geliyorum. Kazanacağız kazanacağız. Bunu da alayım. Aa. <laughs> Ruby S S verdi. <laughs>
Abi oyunun artık S S şeyi kalmadı ki, adam zaten lane'de değil. Neyin ne sesini vereceğim yani.
Geliyorum. Gir gir gir.
Neyse adam alsın. Yapacak bir şey yok.
Giriyorum mu? Bu ne lan? Kimse yok mu bana yardım edecek? Ben zaten kestim ki bunu.
Geliyorum.
Bu beni kesemiyor ki oğlum. Lan!
Ölme diye flash atıp şey atmıştım yani.
Yok oğlum, beni kesemiyormuş ki. Biz bayağı birebir kapıştık, hiçbir bok olmadı bana. Müthiş bir oyun, müthiş bir takı şey ya o hero. Vallahi bayıldım. Şu mavisini de alayım adamın. Sen benim mavimi almıştın çocuk. Sadece ultisinin bekleme süresi çok uzun ya. Hello.
Oğlum bu ne? Oha! Gel lan buraya. Pikachu. Kastırdım. Yapma. Herif A F K kaldı. Uf.
Niye adam öyle dedi? Senin yüzünden A F K kaldı.
Bana ne abi? Ben kastırdım abi orada üçte üç aldırttım adama.
Kendisi aldı adam killleri. Diyeceksin ki özür dilerim bütün killleri sen aldın.
Siktirsin gitsin. Pipimi yesin.
Alındı adam sen öyle deyince.
Oğlum.
Hakkını yedin adamın.
Lan neyini yedim ya? Beni delirtme bak çocuk. Ya da ileriye aldım fitledin. Sesimizi çıkarmadık.
üç altıyım yüz kırk üç farmım var. Demedim yani.
Ben de sekiz üç altıyım. yüz kırk farmım var. Geliyorum geliyorum. Orayı var hepsini alırım. Ya da bu kayısı ölsün ya. Ondan sonra girelim. Vay amına koyayım aldı herif.
Lan ne oluyor? Ulan var ya takımın hepsini kastırdım lan. Ağır jungle diff.
Ben kendim aldım valla.
Ya bir siktirin gidin amına koyayım. Ne bu tilt challenge mı? Beni, beni tilt mi ediyorsun? Ne yapıyorsun? Uf, adam ne güzel öldü. Aha. Selamun aleyküm kardeş. Ah be, ölmedi. Adamı oynatmadım ha. Gel gel. Gel de senin amına koyayım. Aha. Bu ne lan? Ne yapıyor oğlum bu? <laughs> Çok güzel free kill'di ya. Çok hoşuma gitti.
Benim hakkımda o kill ama neyse. Helal hoş olsun, ne diyeyim.
Ah be! Havada geldi. Oha, üç nokta dört K param varmış ya.
Minyona bak. Takımın hepsinden daha güçlüyüm.
Yo, Volibear daha güçlü. E, Volibear diyorum, Trundle. Yani o mantıkla bakarsan <laughs> Trundle da.
Bileklerim ben.
Ne oluyor orada? Kim kime kim kime dumduma? Gel lan buraya. Diana'yı var ya paramparça ettim ha. Ağla. Ağla. Ay hiç minyon kalmamış ya. Ya bu ne oğlum? Herkes her şeyi sömürmüş. Gel buraya. O zaman seni alacağım. Ne yapıyorsun babuş? Çık çık. Ay senin ben amına koyayım.
Abi şu, bu irife bak ya, inanılmaz ha. Ben aldım diyelim.
Sen mi aldın? Canın sağ olsun.
Ama en yani ilk kili ben aldım, <laughs> anladın mı? T P'nin ilk kili benim de.
Evet evet evet. Yok yok sıkıntı değil yani olacak.
Gerisini sen topladın.
Abi çok güçlüymüş. Ölmüyorum ki. Ki ben bu hero'yu mesela hani daha elim yatkın olsa daha şey olsa çok rahat daha bitirirdim belki maçı, bilmiyorum yani. Çok basic bir hero. Hiçbir şey yapmıyorsun. E atıyorsun. Full Q W, Q W, Q W bitiyor. O saçma yani. Bana o saçma geldi. Ben bir base atayım ya. İtem bitti.
Bunu aldım. Bunu da alırım aslında ya. Bu da güzelmiş. Beğendim. on altı dört onum lan. Yes be! Taşıyorum! Abi YouTuber'ız ya, o yüzden. Normal lobby değil arkadaşlar. O yüzden böyle kolay yani. <laughs>
Ben de taşıyorum.
Yakalayacağım ki seni. Gel buraya gel. Bir ejderi alalım. Şu ejderi de alalım. Okyanus ejderini de alayım. Ruhunu. Bu ne lan? V, V, P, taş. Bu ne oğlum ya? YouTube. Oh, çok güzel maçtı be! Bayıldım lan. Müthiş bir oğlum.
İyi, ben dedim ya sana zaten kolsuz diye.
Çok kolsuz ve Master Yi'den falan daha <laughs> kolsuz.
Tank çünkü ölmüyor.
Hem tank hem de çok hasar vuruyor. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Video beğendiyseniz videoya bir beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın.